Ya beni de niye buraya sakladılar hiç anlamadım ya. Şuradan bir çıkayım of. Karnım çok acıktı ya. Oh. Gideyim de bir yiyecek bir şeyler bulayım bakalım. Esla'nın yiyecekleri nerede acaba? Şurada yiyecek var mı? Yok ya. Oh, Esla'nın yiyecekleri nerede acaba? Şu abur cubur dolabını bir açayım. Bir açayım abur cubur dolabını. Nerede acaba abur cubur dolabı ya? Of, burada yok. Burada da yok. Acaba şurada var mı ki bir şeyler? Yok ya, burada da yoktur. Of, hiçbir şey bulamadım ha. Ne yapacağım ya? Hii, seni yaramaz seni. Esla'nın yiyeceklerini arıyor burada. Hemen Esila'ya gitmeliyim hemen. Anneciğim, Esila anneciğim. Esila, Hello Neighbor gelmiş anneciğim, kalk kalk. Senin yiyeceklerini arıyor biliyor musun mutfakta? Abur cuburlarını arıyor. Anneciğim ona bir plan yapalım mı? Aklımda çok güzel bir plan var.
Neymiş o?
Esila anneciğim, şimdi içeride kekler var ya, senin keklerin. Onları dolaba doğru dizeceğiz. Sonra Hello Neighbor'ı tekrar dolaba kilitleyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel bakalım. Gel koş koş koş. Gidelim kekleri dizelim. Esila anneciğim mutfakta gel. Biz şöyle bir saklanalım. O mutfaktan bir çıksın, baksana orada. Gördün mü anneciğim? Bekle bekle. Ya hiçbir şey bulamadım ya. Gideyim de bari birazcık içeride uyuyayım. Uyanınca tekrardan bakarım ya. Of, karnım çok acıktı be. Gideyim de şu içeriye bir güzel yatayım. Hah, şuraya gireyim. Uyanınca tekrardan bakarım. Yiyecek bir şeyler bulurum ben ya. Güzelce karnımı doyururum. Piş, piş, piş. Esila gitti anneciğim. Gel. Şimdi gel bakalım, şurada keklerimiz vardı. Bulamadı biliyor musun Hello Neighbor? Bak gördün mü? Al anneciğim al. Al hadi bunu. Şimdi bu kekleri dolaba doğru dizeceğiz, tamam mı?
Buradan mı?
Hadi bakalım, evet. Buradan. Hadi bakalım anneciğim, gel gel. Şuraya koy. Hayır hayır öyle değil. Bir tanesini getir buraya. Öyle çok sık dizmeyeceksin. Bir tane koy oraya anneciğim. Koy. Şuraya koy tam. Şuraya koy. Evet çok güzel. Aynen. Gel şimdi hemen çabuk, hızlı olman lazım. Hadi bakalım. Bir tane de şuraya koy, duymasın bizi. Evet çok güzel. Bir tane de şöyle koy anneciğim. Dolaba doğru diz, tamam mı? Evet. Çıkar anneciğim. Tekrar onu dolaba götürüp kilitleyeceğiz, tamam mı? Bu kekleri takip edince tekrar dolaba kilitleyeceğiz onu. Evet. Evet. Sen de dolaptan çıkıp onu korkutacaksın anneciğim, tamam mı? Bir tane daha koy. Hadi hadi çabuk Esila, uyanmadan. Hadi uyanmadan bizi görmesin. Tamam mı? O kutuyu da kaldır anneciğim geri yerine. Hadi çabuk ol. Uyanmasın. Bakayım uyuyor mu içeride? Evet evet Esila hala uyuyor. Koy anneciğim onu da geri oraya. Uyanınca tekrar oradan bulamasın keklerimizi.
Gel bakalım hadi koş koş. İçeriye gidelim koş hadi. Ben şimdi sana bir Hulk maskesi getireceğim, tamam mı? Bekle beni. Esil anneciğim, getirdim Hulk maskesini, şimdi bunu tak. Hadi bakalım gel şimdi seni saklayalım dolabın içine. Sen dolabın içinden çıkacaksın, onu korkutacaksın, tamam mı? Hadi bakalım. Of, nasıl uyumuşum ben burada ya. Kaç saat oldu acaba? Karnım iyice acıkmış ya. Of. Aa, bu kek ne burada ya? Of, en sevdiğimden hem de. Oh, şimdi ben bunu bir güzel yerim. Aa, burada bir tane daha var ya. Aa, bunu da ben şimdi yerim. Çok güzel be. Of. Aa, bir tane daha buldum. Yaşasın yaşasın. Oh, karnım çok güzel olacak. Hii, buraya bir sürü koymuşlar, bir sürü. Hepsi benim olsun ya. Hepsi benim olsun. Hepsi benim olsun. Aa, oh, çok güzel. Aa. Aa. Aa, sen de kimsin be? Sen de kimsin? Aa, sen kimsin be? Hulk musun sen? Nereden geldin be buraya? Ya çekil çekil. Ya çekil, benim korkutacaksın. Çekil oradan. Hulk musun nesin? Git şuradan ya. Çekil git şuradan. Bunlar benim kekim. Ya bunlar benim kekim, bıraksana ya. Ya karnım çok acıktı. Bırak şu keklerimi ya. Ya bunlar benim kekim. Hey, sana diyorum. Hulk git buradan. Hulk git buradan çabuk. Çabuk git buradan. Git. Git buradan.